İlk haberimizle başlayalım. Borçka'da altyapı çalışmalarını yürüten taşeron şirketin yetkilileri olumsuz hava şartlarını öne sürerek çalışmalarını durdurdu. Yetkililer bu süre içerisinde işçilerin maaşlarını vermeyerek telefonlara bile cevap vermediler. İşçiler mağdur olduklarını söyleyerek seslerinin duyulmasını istediler. Haberin detayları sizlerle.
iki bin yirminin dokuzuncu ayından bu tarafa biz burada çalışıyoruz. Aralık vermedik. Geçen sene kış e, mevsiminde yine aralık vermedik. Bir fiil çalıştık. Yalnız burada bir problemimiz oldu. Bu kışın bir problemimiz oldu. Burada yönetici arkadaşlar, patronlarımız, şantiye şeflerimiz kar yağışından dolayı cuma gününden dediler ki biz çıkıyoruz, gidiyoruz, eve gidiyoruz. Pazartesi döneceğiz, pazartesi işimize başlayacağız. Buradan gittikten sonra aradan üç gün geçti, beş gün geçti, bir hafta geçti. Telefonla beraber muhasebeci dedikleri arkadaş, artık bilmiyoruz muhasebeci midir burada, başka girişi başka bir şey midir nedir tam olarak da bilmiyoruz. Telefonla arkadaşları aradı, beni de aradılar. Telefonla arayıp çıkışım, toplu çıkış verildiğini, teknik personel harici bütün çalışanlara çıkış verildiğini söylediler.
Ben de bir esnaf olarak, diğer esnafların da sözcüsü olarak biz burada yemek işini yaptık. Damla Hazır Yemek Limited şirketi olarak bu firmanın yemek işini yaptık. Hizmet ettik. Adamın masasını sildik. Yemeğini yedirdik. Beş aydır, altı aydır telefona cevabı bırak, dikkate bile alınmıyoruz. Bir de bu firma taşeron müdür, ana firma mıdır, saygınlardan mı almıştır, Özdemirlerden mi işe almıştır, o da belli değil. Biz de buraya hizmet ederken üç tane çalışanı, çalışanla birlikte hizmet ettik. Ben onların mecburen S G K'sını, maaşını, bütün ücretlerini firma olarak ben ödemişim. O ayrı. Ama ben firmadan şu anda altı aydır alacağımı alamamışım. Çeklerim yazıldı. E, mal aldığım yerlere ödemeyi yapamadım, alamadım diye. Bu işin çözülmesini ve dikkate alınmamızı istiyoruz. Firma bizi arasın, bize desin ki şu şartlarla bu şekilde ödemenizi yapacağız desin. Söyleyeceklerim bunlar. Esnafların da bu piyasada da böyle alacakları çok basit bir alacaklar değil yani. Alacakları da bayağı yüklü şekilde alacaklarımız var. Bir de araç kiralamışım, hiçbir araçları düzgün değildi. Bir araç istediler. Ben de aracı verdim. Şu anda aracım da bir aydır nerede olduğunu bilmiyorum. Evet, araç verdim. Aracın Trabzon'da olduğunu söylüyorlar. Havaalanında olduğunu söylüyorlar. Bugün için aracın teslim edileceğini, trafiğe gideceğim, bilgi vereceğim dedim. Bugün için geleceğini söylüyor. Bugün de haber yok. İkincisi, bu da kayıt altına girsin.